Merhaba dostlar. Bugün zamanı geçmekte olan lüfer balığına son bir kez daha denemek için dolaptan yem çıkardım. Biliyorsunuz korona yasakları yüzünden bu Mayıs hiç av yapamadık. Geçtiğimiz Kasım ayından dolapta sakladığım zarganalarım. Bunları şimdi yaprak yapacağım. Coşkun da geldiğinde Coşkun'la birlikte sırtı deneyeceğiz. İyi, balıklarım bozulmadan kalmış. Dün bir tane kaba lüfer aldık. kırk bir santim boyunda. Yani balıkçılar alıyor ama çapar yapıyorlar. Su üstü. Yani sarı kanat geliyor. Ben sarı kanata pek hevesli değilim işin açıkçası. O yüzden büyük oynayalım. Evet dostlar, sırtı çekmeye başladık. Bugün deniz gayet durgun. Dünkü gibi yağmur da yok. Hava gün batımı. Umutlar büyük.
Evet, Berkant abi yapıştırdı. Aslanım benim be. Darısı benim başıma. Geliyor, canavar geliyor. Levrek mi? Yok, lüfer. Woohoo!
Büyüksün.
Aslansın Beko. Çok iyi ya. Şöyle bir göster balığı. Durdurdum şu an videoyu. Lokman abi atıyor. Challenge yapalım mı Zafer'e?
Bunu salıyorum.
Ya da Muharrem'e? <laughs> Yok be, salınmaz. Arkadaşlar kusura bakmayın, salınmaz yani. <laughs> İki saatten beri geziyoruz. Hamsi çıksa salmam yani.
Bayağı da dolaştım canım.
Balığa çıktığımızı attım zaten de. Şöyle göster balığı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Güzel.
Şu an görüyorsunuz. Rast gelsin. Ne haber? İyi akşam, balığım çıktı.
Evet, ilk balığı aldık. Kendin alacaksın kardeşim, öyle akşam balığım çıktı falan yok yani.
Evet arkadaşlar, ben de aldım bu sefer. Yüzeye çıkacak birazdan. Evet, yüzey yaptı. Gel bebeğim gel. Akşam yemeğim. Ufak bir şey ama olsun.
Ufak değil, iyi.
Hoppa. Aslanım benim. Yavrum neredesin be? üç saattir bekliyoruz. Evet. Aklıma gelen başıma geldi. <laughs> Bunu kayıttan sonra söyleyeceğim. Neyse, göstermeyelim arkadaşlar. Sonra tekneler doluyor buraya. Pense var mı?
Al.
Yarın kaçta buluşuyoruz?
Yem yok ki yarına. Çek abi.
Evet Bek hocam bir kere daha yapıştırdı.
Sana geliyor.
Geliyor geliyor. on numara bir şey geliyor. Oy şovunu yerim ben senin. Aslanım benim.
Aa!
Genç arkadaş. Ne oldu?
Aa! Maket koptu.
Abi o şişer birazdan geri git. Ya canlı.